Bugün yanımda Özgür ve Bilgehan'la beraber bir video
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar beni
çekeceğiz.
Arkadaşlar.
beni tanımışsınızdır.
Az.
Benim de üç tane kanalım var.
Bu da YouTuber olmaya çalışan arkadaşım Özgür.
Ee, ben yarım. E, yar Benim de bir tane
Yanımızda bir de Defnecik var.
Şey
kanalım var. Bir şey söyleyeceğim. Ya ben YouTuber sayılıyorum ama gizli YouTube kanalı. Beni bulamazsınız.
nedenmiş o?
Çünkü benimki gizli bilgen. O yüzden olabilir mi?
Yani benim Denomeno 2 kanalımda eee, şey var. İ, em, bu hangi karakter Part 2 var. Orada Özgür'ün vi- şey 3 tane yorumu var. Ben iki tanesini görebildim.
Hey üçüncüyü nasıl göremedin?
Üçüncüyü de gördüm de ilk iki tanesi üstteydi, üçüncüler alt, üçüncü alttaydı.
Oğlum. Lan. Benim cebimde bu ne işe yarıyor?
Neyse biz videomuza başlayak.
Evet.
Oo. Tamam başlayalım. Park videosu çekelim.
Şimdi
Ya ben bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar ben de bugün park videosu çekeceğiz.
sen de istersen annenin telefonunu al beraber video çekelim.
Dur dur bir dakika. Hayır benim telefonum.
Tamam.
Dur dur şuradan dur.
Hadi gelin parka gidiyoruz.
Tamam hayır. Tamam. Evet burada bir tane filmi fil var.
Buna bineceğiz.
Ve o sıra o sırada Özgür burada salıncak sandı.
Bir dakika. Biz buna çıkamayız arkadaşlar.
Ee,
Kamer dur dur kamerayı döndür.
Peki
Gel.
Biz buna çıkabiliriz.
Evet arkadaşlar. Şimdi parkımıza gidiyoruz.
İlk önce sporla.
İsterseniz bakabilirsiniz.
Ay.
Ben Beşiktaş meydanında Arkadaşlar kuşa bakın pis su içiyor.
Da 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 da.
İğrenç.
İsterseniz yakında anlıyoruz.
Bakın or oradan birisi motor sürüyor çocuk motor.
He ya.
Arkadaşlar gazlı motor sürüyor.
Oha. Adam gerçek motor.
Nasıl motor? Arkadaşlar
Bu, bugün gö- e,
Telefonu bir dakika bana ver.
Gelin.
hayır ya.
Hangi?
Benim kanalım. Ay gel.
Arkadaşlar buna binelim hadi.
Defne sen kamerayı tutabilir misin?
Aa!
Sen hayır sen bizi çekeceksin.
Hayır tamam.
Arkadaşlar beni de çek.
Bunu
Hep bilgileri çekiyorsun artık beni de çek. Whee! Hadi bu kadar yeter. Şimdi önümüzde spor yok. Direkt parka gidebiliriz.
Tamam. Gidiyor.
Dön.
Lan Bilgehan nerede?
Arkadaşlar bir tane YouTuber kayboldu.
Lan.
Ha Bilgehan oradaymış. Bir dakika biz Bilgehan... Arkadaşlar tam e, Bilgehan'ın yanına geldik. Kardeşim orada şey yapıyor. E, babamla beraber oynuyor.
E bu... Gel biz de bu parka gidelim. Bebek parkına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben hadi. Salıncakta
Yok ya burada şey yapalım. Gel Bilgehan. Özgür salıncakta sallanırken biz farklı tür espriler yapalım. Aa Defne gelmiş.
Miraç'a gel.
Arkadaşlar Defne'nin tombuşluğuna bakın.
Sen de anneannenin işine parka gidelim.
Bu arada normalde videolar 10 dakikalık oluyor. Ben 15 dakikalık videolar çekebiliyorum.
Hı? Parka gidelim hadi.
Durun.
Buna mı gitsek?
Bilgehan.